Bu videomuzda sizler için Raytheon ve Kongsberg Defense tarafından F otuz beşler için üretilen J S M füzesini yerli üretim SOM-J füzemiz ile karşılaştıracağız. İyi seyirler. J S M, Joint Strike Missile, yoğun şekilde korunan, sabit veya hareketli kara ve deniz hedeflerine karşı geliştirilmiş, uzun menzil, düşük görünürlük, yüksek vuruş gücü, yüksek hassasiyet, karşı tedbirlere karşı direnç ve operasyonel esneklik özelliklerine sahip güdümlü bir seyir füzesidir. Norveç ve Amerikan ortaklığı ile geliştirme anlaşması iki bin dokuz yılında imzalanan füze, üzerinde çok çekirdekli bir bilgisayara sahiptir. Alçak irtifa uçuş, hedef değiştirebilme gibi özellikleri üzerinde barındıracak olan J S M'nin iki bin yirmi beş yılında tamamen faaliyete geçmesi beklenmekte olup, F otuz beş modelleri için üretilen füzenin F on altı Fighting Falcon, F on beş Eagle ve F A on sekiz Hornet üzerinde de uyumluluk kontrolleri yapılmıştır. Şu an faz iki aşamasında geliştirme çalışmaları devam eden füzeye şimdiden Avustralya ve Japonya talepte bulunmuştur. Peki geliştirme çalışmaları devam eden bu füze ile F otuz beşin ana füzesinin SOM-J olmayacağı anlamına mı geliyor? Konu hakkında net bir açıklama olmadığı için sizlere bu konu hakkında net bir bilgi veremiyorum. Fakat F otuz beş projesinden çıkartılan ülkemizin yerli füzemizi F otuz beş kullanan diğer ülkelere ihracat yolları da bu şekilde kapanabilir. J S M ve SOM-J füzelerinin özelliklerini karşılaştıracak olursak, J S M dört yüz on kilogram, SOM-J ise beş yüz kilogram ağırlığa, J S M üç nokta doksan beş metre, SOM-J ise dört metre uzunluğa, J S M Fransız üretimi SOM'da da kullanılan T R kırk motoruna, SOM ise yakın zamanda Kale Grup tarafından geliştirilen yerli K T J üç bin iki yüz motoru ile, iki füzede yüz seksen beş kilometre menzile, SOM-J sıfır nokta doksan dört Mach yani bin yüz elli dört kilometre hıza, J S M ise sadece ses altı hız olarak belirtilmiş. Tam olarak nedir bulamadım. Bileniniz varsa lütfen yorumlarda paylaşınız. J S M yüz yirmi beş kilogram harp başlığına, SOM-J ise yüz kırk kilogram. SOM-J beş metre cep değerine, J S M için henüz net bir rakam mevcut değil ve son olarak iki füze de aynı güdüm çeşidine sahiptir. iki bin yirmi beş yılında operasyonel olacak füzeye karşılık şu an hali hazırda operasyonel olan füzemiz bulunmaktadır. Özellik olarak birbirlerine üstünlük sağlayamayacak olan füzeler olsalar da J S M daha operasyonel olmadan Avustralya ve Japonya gibi ülkeler tarafından tercih edilmiştir. SOM-J'nin ise F otuz beş kullanan ülkeler arasında şu an aktif bir kullanıcısı yoktur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.